Günaydın. Şu an Kalkan'dayız. Saat sekize yirmi falan var. dokuza on geçe Kaş'ta olmamız lazım. Bugün Kaş'ta Ergün Kaptan'la beraber tekne turu yapacağız. Geçen yaz da yapmıştık kendisiyle tekne turunu. Çok keyif almıştık. Bu sene de dedik ki geldiğim arkadaş grubumla bir de Kaş'ta gidelim tekne turu yapalım dedik. Ee, kırk kırk beş dakikalık bir yolumuz olacak. Ondan sonra tekne turuna vermiş olacağız ve tekne için bugün start vereceğiz ve bugün çok güzel koylar göreceğiz. Kaş'ın koyları gerçekten inanılmaz güzel ve son olarak da Kaleköy'e uğrayıp bugün o turu bitirmiş olacağız. Bence çok güzel bir gün olacak. Kalkan'da da üç gündür çok güzel bir villada kaldım. Böyle bir manzarada. Onun videosu da bir önceki videoda olacak. O yüzden merak ediyorsanız bir önceki videodan mutlaka izleyin. O zaman yeni güne başlıyoruz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Günaydın. Günaydın. Yeni bir güne hazır mısın? Hazırım. Teknelerin olduğu yere geldik şimdi. Teknemize geldik. Bu tekneyleyiz bugün. Bütün gün boyunca koy koy gezeceğiz. Yerimize geçiyoruz. Evet dostlar, ilk koyumuz olan İnönü koyuna geldik. Şöyle yerdeyiz. Şimdi başlıyoruz suya girmeye. Ay, suyun içi inanılmaz güzel. Tamamen görünüyor. Bayağı berrak. <laughs> Evet, ilk girişten bir tık soğuk geldi ama.
Nasılsın?
Ver ben sana tutayım. Peki.
<laughs> Beğendim. Hemen şu arada kanyon gibi bir yer var arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Orada küçük bir kumsal var. Hadi oraya gidip bir bakınalım. Bence oraya çok güzel.
Aktiviteye geçsen geç.
Akvaryum koyundayız. Çok güzel.
elli elli beş dakika kadar burada duracağız. Denize girecek olan misafirlerimiz varsa lütfen teknemizin sol tarafındaki alanda denize girmenizi rica edeceğim. Sağ tarafımızda deniz trafiği olabiliyor ve akıntı olabiliyor. Akıntıyla birlikte bizden önce Kaleköy'e varabilirsiniz. Kaleköy de hemen arka tarafta bakın. O yüzden lütfen akıntıya ve deniz trafiğine karşı dikkatli olalım. Lütfen teknemizin sol tarafından ön tarafına doğru yüzerseniz geriye gelmeniz çok daha rahat olacaktır. So while you are swimming, please stay on the left side.
Koyunda şimdi öğle yemeğimizi yiyeceğiz. İçinde bayağı çeşit var. Bulgur pilavından balık, makarna, salata, patates salatası, lahana var galiba burada. Havuç, tarot var. Bayağı bol, kocaman bir tabak. Afiyet olsun.
Thank you, because on Taurus Mountains you can see plenty of thyme plants or oregano plants.
Üçüncü durağımız olan Kaleköy'e doğru gidiyoruz şimdi. Kaleköy hemen şurada, karşıda görünüyor.
Why we call this trip Kekova trip? Because sunken city Dolchester is on Kekova Island, and you, dear guests, join this trip to see this amazing city on Kekova Island.
Hemen sağda da kalıntılar var. Kaptanımız orayla ilgili bilgiler veriyor. Hem Türkçe hem İngilizce anlatımını yapıyor şu an.
Evet, Likyalılar ticaretle uğraştılar. They were assimilated on, um, in Roman culture and they lost their identity. Evet, Romalılar burayı depremden sonra geliyor. Özür diliyorum. Batı şehrin oluş hikayesine gelince, Likyalılar bu bölgede yaşarken hemen sağımızda gördüğümüz ada, Kekova Adası, üç Likya kentiyle çevrilen bir dağ grubunda. Milattan önce ikinci ve üçüncü yüzyılda bu bölge büyük depremler geçiriyor ve o depremden sonra Kekova Dağı'nın doğu ve batı fay hatları kırılıyor ve sular içeri giriyor. Batı şehir günümüzdeki şeklini alıyor. The story of Sunken City. Normally Kekova Island was a mountain surrounded three Lycian cities when Lycian people were living here. But two hundred and three hundred before Christ there were some earthquakes on Anatolia. And after these earthquakes, the eastern and the western part of Kekova Mountain was broken, and the water came in and sunken city happened. To this stage belongs to Lycian time. Everywhere is rocks, as you see. That's why Lycian people and then Roman people used these stairs to go to the other side of their cities. Evet, her yer kayalık olduğu için Likyalılar daha sonra Romalılar bu merdivenleri kullanmışlar şehir içi ulaşım.
Sahaları yapabilmek için iki çeşit mimari yapı görüyoruz. Kayaların oyulmasıyla kesilmesiyle yapılmış olan basit yapılar Likya döneminde yapılmış olan yapılar. Sonra geldikleri için Likya evlerindeki kırılmış bu taş aldıkları bir önem vardı. Özellikle Romalı savaşçılar, lejyonerler. O yüzden şehre yeni gelen herkes savaşçı olabilir, ziyaretçi olabilir ya da ticaretle uğraşan bir insan olabilir. Yıkanmak, vücutlarını temizlemek zorundaydı. First, I mean to clean their body, and then they let them enter into their city. So here was a bathroom on the island side and the hotel in the seaside. Here was built by the people at first, and then Roman people living together.
Şimdi Kaleköy'de bir saatlik bir molamız var. Bir saat boyunca bu köyü gezeceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden koylar turuna devam edeceğiz. Ee, bu teknenin en güzel yanı zaten buraya da getiriyor olması. Bu sayede Kaleköy'de gezmiş oluyoruz. Burası gerçekten çok tatlı bir deniz kenarında bulunan tatlı bir köy. Yani Likya yolu güzergahında da bulunuyor bu köy. Ve buranın dondurması meşhur. Buradan dondurma yiyebilirsiniz. Kano yapabilirsiniz. Yani onun dışında tekneyle buraya gelip tekne turu yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz çok aktivite var gerçekten. Hemen az ileride Hamidiye Koyu var. Daha önce orada kamp kurmuştum. Kamp kurabilirsiniz. Öyle keyifli. Biraz böyle tırmanarak gidiyoruz. Çünkü köy yüksekte bulunuyor ve birçok yere merdivenle çıkarak gidiyoruz.
Bak burdanlıklar falan buradaymış hep Cansu.
Aa bak keseleri. Pardon. Dostlar, şimdi bir saatlik molamız var. Ben yaklaşık yaz başında birkaç ay önce de buradaydım. O zaman kaleye çıkmıştım. Hakkımı kaleden kullanmıştım. <laughs> Bizimkiler de kaleye çıktı. Ekibin diğer kısmı kalede. Ben de bu sefer hakkımı kaya mezarlarından yana kullanmak istedim. Bayağıdır gelmiyordum. Bu sefer burayı görmek istiyorum. Çünkü yakın zamanda daha çıktım kaleye. O yüzden sizi kaya mezarlarına getirdim. Kaleye kadar çıkıp e, sağdan devam ederseniz buraya gelmiş oluyorsunuz. Kaleye de çıkmak isterseniz eğer müze kart geçerli. Evet, daha önceki yıllarda da tabii buraya gelmiştim ama çok uzun zaman olmuştu buraya gelmeyeli. Buradan da manzara inanılmaz güzel görünüyor. Daha önce burada kamp kurmuştum. Artık tabii yasaktır muhtemelen ama tam şuradaki zeytin ağacının orada <laughs> kamp kurmuşluğum var. Özlemişim ya. Bayağıdır bu bölüme gelmiyordum. Bu bölümde bu şekilde. Hemen şu aşağıda akvaryum koyu var. Az ileride şu tepenin ardında Hamidiye koyu var. Orada böyle iki üç çadır kurabileceğiniz böyle çadır alanı var. İsterseniz daha sonra geldiğinizde orada da kamp kurabilirsiniz. Likya uygarlığı döneminden kalma kaya mezarlarını görüyorsunuz burada arkadaşlar. Böyle bir tepeye onlarca kaya mezarı kurulmuş. Ve bu şekilde karşınızda batık şehir manzarası var. Yani gerçekten muazzam bir yer burası.
Evet dostlar, Kaleköy'den sonra ikram karpuzlarımızı yedik ve dördüncü durağımız olan Tersane Koyu'na geldik. Ve burası da Tersane Koyu. Hemen şurada kıyıda bir kilise kalıntısı var. Şu geminin arkasında kalıyor. Hala böyle batık şehir sınırları içindeyiz. Ve çevrede böyle gördüğünüz gibi kalıntılar var. Şurada mesela kalan duvarlar falan var. Böyle bir koydayız şimdi ve su yine inanılmaz güzel ve hatta balıklar görünüyor. Bayağı balık var burada. Merhabalar kaptanım. Bugün yine çok güzel bir tur düzenledik sayenizde.
Merhabalar. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte Kekova'nın, Kaleköy'ün, Simena Antik Kenti'nin birbirinden güzel koylarını, Kaş'ın birbirinden güzel koylarını geziyoruz. Sabah saat dokuz buçukta başladı yolculuğumuz. İlk olarak İnönü Koyu'na uğradık. Sonrasında ise Akvaryum Koyu. Akabinde Batıkşehir Dolichesta Antik Kenti'ni gezdik. Oradan Kaleköy'e çıktık. Kaleköy'de ev yapımı dondurmaların tadına baktık.
Çok güzeldi.
Sonrasında ise şimdi Tersane Koyu'ndayız. Burası da Tersane Koyu. Gemilerin bakım, onarım ve inşaatlarının yapıldığı mükemmel bir lokasyon. Burada misafirlerimiz tarihi kalıntılar arasında yüzebiliyorlar. Burası da o koyların sadece bir tanesi. Ee, Kekova Adası üzerinde bulunuyor. Yaklaşık olarak da kırk beş dakika boyunca burada duracağız. Siz de ne iyi yaptınız? Geldiniz tekrardan. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Vallahi kaptanım teşekkür ederiz vallahi. Bu sene ikinci oldu sizinle bu tur. Yani tadından yenmiyor. Ben çok seviyorum ve bu sene çok fazla arkadaşıma da önerdim.
Çok çok teşekkür ederim.
Yaz başından beri. Çok keyif aldık yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarız yemekleri falan da beğenmişsinizdir.
Evet evet her şey çok güzeldi. İkramlar da çok güzeldi. Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Bugün yine sayenizde keyifli gün geçiriyoruz ve daha dördüncü durağımız. Bundan sonra daha gideceğiz başka yerlerde.
Bir yerde daha duracağız. Çamlık Koyu'da. Orası en güzel yerlerden bir tanesi.
Finali orada yapıyoruz o zaman.
Aynen finali de orada yapacağız.
<laughs> Öyle. <laughs>
Görüşürüz.
Son koyumuz olan Çamlık Koyu'na geldik.
Bu antik yakınlarda olanlar sıra işlemleri söylüyorum.
Suyun içine bakın. Yukarıdan göstereyim istedim önce. İçerisi direkt görünüyor yalnız.
Please you can get ready to start the first floor from the water.
Wow.
Maria, gate number two. Bilal, Ömer, Hakan, Burçin, Eray, Efecan ve Eren.
Harun! Harun!
İyi misin?
İyiyim ya, çok güldüm. Yeri... Az önce kaydım ve düştüm. Siz benim yaptığım hatayı yapmayın. <laughs> Dikkatli. Yalnız suyun içi o kadar güzel görünüyor ki.
Korkuyorum.
Hadi Betül, niye korkuyorsun?
Beni çekme Yasemin, dur.
Hadi.
Beni çekme, beni çekme.
Sen beni çekme.
Beni çekme.
Haydi Betül.
Zaten donuyorum burada. Bir saniye.
Git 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 git.
Yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin.
Koş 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 koş.
Woohoo! Harikasın. Ve yavaş yavaş sona yaklaşırken Kaş merkez göründü.
King of the road. Trailer for sailor.
Bir tekne turu daha macerasının sonuna geldik arkadaşlar. Çok keyifli bir gün geçirdik. Sabah dokuz buçukta çıktık. Akşam altı gibi vardık. Ve şimdi Kaş'tayız. Gün batımına da yetiştik. Biraz Kaş merkezi turladıktan sonra bugün de Kaş'tan ayrılıp başka bir rotaya devam edeceğiz. Çok keyifliydi ya. Gerçekten çok keyif aldık. Ergün Kaptan'ı kesinlikle öneriyorum. Ee, Kaş'a gelirseniz mutlaka Kaş tekne turu yapın. Koylar çok güzel. Kaleköy çok güzel. Ergün Kaptan'la zaten tura çıkmak çok keyifli. Hem çok güzel e, anlatıyor. E, yol boyunca görünen o tarihi kalıntılardan falan bahsediyor. Onun dışında ikramlar çok güzel, yemek çok keyifliydi. Her şey çok güzeldi. O yüzden keyifli bir gün geçirdik. Dolu dolu bir gün geçirdik. Şimdi tekrardan Kaş'tayız.
Boş ver sandalyeyi.
Aman, aman. Aman aman. Ay, nasıl mutlu. Buradaki çiftimizde foto video.
Uçurtma kız çekerken böyle paylaşacağım ben de.
<laughs> Ay sokaklar çok güzel ya ve gerçekten çok güzel bir saatte geldiğimiz için ışık da çok güzel. Tam bir altın ışık saatindeyiz. Ve çok güzel mekanlar var bence Kaş'ta. Çok keyifli vakit geçirebileceğiniz yerler var. Kaş yani. Kaş diyorum, başka da bir şey demiyorum. Ve bu kızlar artık Kaş'tan ayrılıyor. Bugün çok yoğun bir gün geçirdik. Betül artık çok yoruldu. <laughs> Sonra Kaş sokaklarını, ya önce tekne turu yaptık. Sonra Kaş sokaklarını gezdik derken akşamı ettik. Ve artık bu videoyu da kapatma zamanı geldi. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Umarım da siz de izlerken çok keyif alırsınız. Ee, beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. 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 <laughs>